Merhaba, benim adım Kian. Bugün karşınızda bir misafirimiz var, Sama Hanım.
Hello.
Hi. <laughs>
<laughs> Okay, what are you doing today? Go on.
Huh? We will... I... <laughs> Biz bugün kavanozda kek yapacağız. <laughs> Jar cake.
Jar cake.
<laughs> Malzemeler kakao A ve e, miktarlarını önlerine yazacağız. Malzemeler ilk önce kakao, çikolata, sonra bir tane yumurta, yumurta kardeş, sonra ayçiçek yağı, <laughs> vanilya ve kabartma tozu, ya sonra un kardeş, sonra biraz süt, sonra çikolata damlacıkları süslemek için. Canım çekti ya.
Okay, and
Sonra
sugar, powder, pudra.
şeker.
Yeah.
Biraz da şeker. Ve her boş kavanoz olur. Ben en sevdiğim, Megavut'la sevdiğim çikolata kavanozunu kullanıyorum. N U T L L A.
Nutella. <laughs>
Ve orada tencerede biraz su bekliyor bizi.
Okay, let's start.
We start.
Okay.
What do we do? Open this.
Mm-hmm.
Now. With this. <laughs>
Mm-hmm.
What the heck? Şimdi yumurtayı kırdıktan sonra biraz da süt döküyoruz hepsini. Annem niye tüm sütü döküyor dedi. Allah'ım ya Rabbim. Now. Hmm.
Explain the turkey.
Şimdi de ayçiçek yağı döküyoruz. Şimdi vanilya ve kabartma tozu döküyoruz. Dökül. Oğlum sen de önceki videodaki un gibi olma. Ha, tamam. Beni dinledi bu. Aferin sana.
Okay.
Şimdi pudra şekeri döküyoruz. Ay. Dökül.
Mm-hmm.
Şimdi.
Okay. Now you're going to stir.
Hı.
Tell your friends.
Biz şimdi karıştıracağız.
Tell your friends. No, no. First, first we stir a little bit like this, and now go.
Ha. Ha, açmıyoruz.
Okay, now go.
Three, iki, one, başla!
Because he loves chocolate more.
Now. Şimdi un. Sen de o un gibi olma ha.
Okay, again. First, but first we need to stir like this.
Oh. Ha, yavaş.
Tell your friends.
Yavaş karıştırıyoruz.
Uh-huh.
Ve anne neden hep neden hep arkadaşlarına söyle diyorsun?
Because it pops up, okay? Okay, go on. Because you forget you speak English with me.
Üç,
Okay, go.
üç, iki, bir, sıfır. Şimdi bunun içine ceviz de dökebilirsiniz, böyle ceviz parçaları, ama ben ceviz sevmediğim için ceviz parçaları içinde dökmüyorum. Ve bunu da bunları şimdi dökerseniz sıvı gibi olduğu için mesela suyun içine taş atarsanız suyun altına giriyor ya. Bu da suyun, bu da <laughs> kekin altına giriyor şöyle sıvı olduğu için. O yüzden ben bunu süsleme için kullanacağım daha sonra için.
Good. Now put the lid, the cap.
Hı.
Uh, Kian, please tell your friends never put this jar in hot water.
Hı. Ha, annem diyor ki bu kavanozu hiç sıcak e, sıcak suyun içine koymayın. Yoksa yoksa altından patlar ve su keki olur.
Why?
Bunun içinde pişer.
Yeah, it's gonna break. Why? Why does it break? Why does it break?
Ee, sıcak ve soğuk karışınca mesela soğuk bir şey yediğimizde sonra üstüne sıcak bir şey yersek dişlerimiz çatlıyor. Bu da bu şişe de öyle. O zaman o tamamen çatlayıp düşüyor.
Okay, it's
Ve cam ve su keki oluyor.
then <laughs> it's it's all about physics, huh?
Cam su kek. Yes.
Okay. Now we we wait for thirty to forty minutes.
Matematik. Ee, oh, I want to eat now.
Okay, tell your friends.
Oy. Arkadaşlar şimdi yarım saat bekliyoruz. Yemek istiyorsanız.
Yeah, it's ready.
Ha? Hazır mı? Ay.
Yeah, it's ready.
Şimdi açalım bakalım bakalım bakalım, sonra bunları dökelim. Biraz fazla büyümemiş mi?
Yeah, I think this jar is a little bit small.
Evet, kapağına da gelmiş. Hemen yemek istiyorum kapağından.
It could be bigger.
<laughs>
Okay.
Aa, beyaz çikolata. Az sevdiğim.
<laughs> Awesome.
Tamam.
Okay. Now some chocolate chips.
Uuu, zihnimi aldı. Chocolate chips. O ne ya?
Mm-hmm. Just,
Beynimi alıyordu. Ah, elime geliyordu.
just threw down.
üç, iki, bir.
It's the, just the coating. You didn't get any cake. Take some cake.
Hmm, kalmıyor.
Do you like it?
Müthiş! Her şey müthiş. Çikolatalısı müthiş. Ee, pofu müthiş. Çikolatası müthiş.
How's the texture?
Ee, e, pof, pof işte.
The texture. Uh, uh, okay.
Müthiş!
Thank God he liked it.
Bu videom elli like alırsa sonraki videomda İranlı bir tatlı yapacağım. E I R A N E I R A N T A T L I T A T L I. Görüşürüz. Allah'ım yarabbim, yemeden duramam.